İyi, hadi gideyim.
Çekme şunu giyeyim.
Gideyim sonra giye.
Ha tamam.
Hadi. Telefonun çalışıyor. Ay televizyonum. Ah. Kolonya, ah kuzumun şeyleri, suları.
Ah,
Ah, özledin mi Angel'ını?
ay kara gözlerinden beni arar mı acaba?
Arar tabii, bıraktı gitti beni diyecek.
O gece gittik 12'de gel. Ah kapıda ben açtım. Nasıl zıplıyor, nasıl zıplıyor.
Geldin diye.
He.
Öyledir anne, öyledir işte. Çok alıştın.
Çok alıştım.
İyi anneciğim, hadi hoş geldin şeref. Cumartesi Çırağan'da sosyete düğünümüz var.
Aman ya.
Havalıyız.
İşte saat 1 oldu ay.
Cumartesi gündüz kuaför. Ha, hiç koyultmadan bu rengi yapsın.
Dibinin boyası.
Evet, yine koyulatır. Koyultma de, koyult.
İstemiyorum, bu renk istiyorum diyeceğim. Koyu yapacaksan sakın yapma, böyle giderim.
Evet. Ah. Evet, güzel bir sert saç yapsın. Sıcakta bozulmasın.
Ha.
İyi anne.
Hadi. Allah'a emanet.
Sen Nalan ablayla belki cuma gidersiniz ya da yarın.
Yarın gelirse gelecek ama bilmiyorum artık.
Ha, Ak Merkez'e. Hadi öptüm anne.
Ben de öptüm.
Kapını kapa.
Ben hemen senden.
Hadi öptüm anacığım.
Hadi Allah'a emanet.
Allah'a bin kere.
Gidince araşırız.
Tamam, öptüm.
Hadi kendine iyi bak.
Kuzum.
Çorba yap yine.
Şeyini, buzdolabını hallet.
Taktım, çalıştı.
Öptüm.
Hadi yavrum.